Bu ikinci kısmetse bir dahaki seneye tekrar kazanabilmek için size bir doping getirdik. Edirne'nin meşhur tava ciğeri. Geçtiğimiz yıl derneğimizin kurucu başkanı Bahri abi size ikram etmişti bunu. Bu yıl görev bize düştü. Kehribar gibi sarı, kelebek kadar hafif ciğerimiz.
663. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde rakibi Mustafa Taş'ı yenerek başpehlivan olan Yusuf Can Zeybek, kentten ayrılmadan önce Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın'ı ziyaret etti. Zeybek, ziyaretinin ardından Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii önünde altın kemeriyle basın mensuplarına poz verdi. Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğer Kalite Koruma Derneği Başkanı Uğurcan İmrak da burada başpehlivan Zeybek'e ciğer ikram ederek altın kemerin ebedi sahibi olmasını temenni ettiğini söyledi.
662. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde Yusuf Can Zeybek biliyorsunuz Kırkpınar'ın baş pehlivanı seçilmişti. Şimdi bu yıl 663. Kırkpınar Başpehlivanı yine Yusuf Can Zeybek. Şimdi geçtiğimiz yıl derneğimizin Edirne Tanıtma Tava Ciğer Kalite Koruma Dernek Başkanımız rahmetli Bahri Dinar'ın yaptığı bir ritüel vardı. O ritüelde Edirne ciğerini yiyen şampiyon olurdu. Biz de bu ritüeli bu sene yaptık. İkinciye Bahri Bey'in yaptığı dopingten sonra Yusufcan ikinciye bu sene yaptı. Biz de üçüncü olması için tekrar bir ciğer dopingi verdik kendisine. İnşallah hayırlısında üçüncü şampiyonluğu da alarak önümüzdeki yıl ebedi altın kemer sahibi olur diye umuyoruz. Biliyorsunuz ki bizim Edirne için, Edirne tanıtımı için elimizden gelen her türlü imkanlar ve destekler Edirne'nin tanıtımı için. Bu da bizim yaptığımız bir Edirne klasiği ciğer. Bu ciğeri de en iyi platformlarda, en iyi şekilde ve ayrım yapmaksızın Edirne ciğerini tanıtmak ve Edirne'yi dünyaya tanıtmak. Pehlivanlar tabii ki de yedi. Taraftarları zaten onları söylemiyoruz. Taraftarlar da aynı şekilde hafta boyunca, bir hafta biliyorsunuz 1-7 Temmuz, bir hafta boyunca Kırkpınar'a gelen, güreşen ve güreşçilerimizin yanında gelen misafirlerimiz oldukça ciğerleri sevdiler, beğendiler. Geri dönüşler o şekilde oldu. Hepsine teşekkür ederiz. Bir dahaki sene inşallah Allah ömür verirse tekrar 664. Kırkpınar'da görüşmek üzere.